2a kare eksi a'yı bu tarafa alıyorum. Artı a küçük 0. Burada a parantezini alalım. 2a artı 1 küçük 0. Şimdi burada baktığımız zaman a eşit 0 ve 2a artı 1 eşit 0, a eşittir eksi 1 bölü 2 olmak üzere iki tane kök değeri görüyorum. Yani burada bizim sayımız a sayımızın 0 ile eksi 1 bölü 2 arasında olması gerektiğini görüyoruz. 0'dan büyük bir değer verildiğinde ya da eksi 1 bölü 2'den küçük bir değer verildiğinde bu denklemi sağlamıyor. A'nın alabileceği değerler eksi 1 bölü 2 ile 0'ın arasında. A 0. Bu şekilde olmalı. 2b eksi 3a eşittir 7'deki tam sayı değerini arıyoruz. Hemen a'yı burada yalnız bırakalım. 3a eşittir 2b eksi 7. A eşittir 2b eksi 7 bölü 3. Ve burada a'nın yerine koyalım. Eksi 1 bölü 2 küçük 2b eksi 7 bölü 3, o da küçük 0'dır. Her iki tarafı 3 ile çarpıyorum. Bütün tarafları daha doğrusu 3 ile çarpıyorum. Eksi 3 bölü 2 küçük 2b eksi 7, o da küçük 0. Ve her iki tarafı 7 ekliyorum. Eksi 3 bölü 2 artı 7 küçük 2b, o da küçük 7. Karşı tarafı artı olarak geçtiği için. Şuradan devam edeyim. 2, 7, 14, 11, eksi 3 daha 11 artı 11 bölü 2 artı 7 eksi 3 artı 11 bölü 2 küçük olmalı 2b'den, o da küçük olmalı 7'den. Ve yine her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman 11 bölü 4 küçük b, o da küçük 7 bölü 2. Biz b'nin tam sayı olduğunu biliyoruz. O zaman b burada 11 bölü 4 2,75 sanırım. 2,75, 5,50, 11. 2,75 ile 7 bölü 2 3,5 arasındaki tek tam sayı olan 3 olmalıdır deyip doğru cevap B şıkkıdır diyoruz.